Zamanın birinde bir tane padişah ve bir tane de üçkağıtçı veziri varmış. Şimdi o padişahın ülkesinde bir tane gariban varmış. O gariban her gün gelip padişaha dermiş ki paşam, doğruluk eninde sonunda kazanacak, yanlış eninde sonunda kaybetmeye mahkumdur dermiş ve padişah bu adama bir tane altın vermiş. Her gün aynısını tekrarlıyor, padişah buna altın veriyor. Neyse vezir bu adamı çok kıskanmış. Yahu demiş kendi kendine bu geliyor, aynı şeyi tekrarlıyor, padişah bu adama altın veriyor. Hayret bir şey diyor ya. Ondan sonra diyor ben dur bu adama bir üçkağıtçılık yapayım diyor. Bu böyle olmaz diyor. Kıskanıyor adam. Neyse bir gün bu gariban daha padişahın yanına gelmeden vezir götürüyor bunu o ülkenin lokantasına götürüyor. Daha önce de lokantacının yanına gidiyor. Diyor ki çorbayı bol sarımsaklı yap diyor. Neyse lokantacı çorbayı bol sarımsaklı yapıyor. O gariban çorbayı içiyor. Bunlar çıkıyorlar. Gariban tekrar padişahın yanına gelecek. Vezir diyor bak bugün tekrar padişahın yanına gidiyorsun ama sarımsaklı çorba içmişsin. Konuştuğun zaman padişah senden rahatsız olur diyor sarımsak kokusundan. Onunla konuşurken diyor elini diyor böyle ağzına burnuna siper et böyle diyor. Ağzının kokusu padişaha gitmesin, rahatsız olmasın diyor. Gariban da tamam diyor. Gariban tekrar geliyor padişahın yanına. Yalnız konuşurken eliyle ağzını burnunu siper ediyor böyle. Padişahım diyor doğruluk eninde sonunda kazanacak, yanlış eninde sonunda kaybetmeye mahkumdur diyor. Padişah tekrar altını veriyor. Bu adam çıkıp gidiyor. Ondan sonra vezir koşarak padişahın yanına geliyor. Diyor paşam, biliyor musun bu adam senin yanında neden ağzını burnunu böyle kapattı? O şekil konuştu. Padişah diyor yok bilmiyorum neden öyle yaptı diyor. Paşam diyor o dışarı çıktığında ben ona sordum. Neden yaptığını bana söyledi. Bana dedi ki aramızda kalsın sakın padişaha söyleme. Padişahın ağzı çok pis kokuyordu. O ağzının kokusu bana gelmesin diye ondan diyor burnumu ağzımı siper ettim kapattım diyor. Padişah buna çok kızıyor ve çok sinirleniyor. Madem öyle diyor dur bakalım diyor. Neyse padişah oranın bir tane fırıncısı varmış onu çağırıyor. Diyor bak yarın sana biri gelecek. Ona bir mektup vereceğim. O mektupta ne yazıyorsa onu sorgusuz sualsiz uygulayacaksın diyor. Fırıncı hay hay paşam diyor başım gözüm üstüne diyor. Neyse Padişah bir tane mektup yazıyor. Diyor ki fırıncı, bu adam senin yanına geldiği zaman mektubu ondan aldığın zaman direkt bir şey sormadan bu adamı direkt ateşin içine at diyor. Öyle mektup yazmış. Neyse gariban tekrar geliyor padişahın yanına. Tabii ki vezir o günlerde sürekli sarımsaklı çorba veriyormuş adama. Tekrar elini siper ediyor. Padişahım diyor, doğruluk eninde sonunda kazanacak, yanlış eninde sonunda kaybetmeye mahkumdur diyor. Paşa ona bir tane altın veriyor ve mektubu da veriyor ona diyor. Git falanca fırıncıya ver diyor bu mektubu. Neyse vezir de uzaktan bakıyor, bayağı bir merak ediyor diyor, padişah bu adama ne verdi? Kesin gene onu mükafatlandırmıştır diyor. Merak ediyor, meraktan çatlıyor. Bu adam dışarı çıktığında fırına doğru gidiyor. Vezir bunun önünü kesiyor. Diyor ya paşa sana ne verdi? Valla diyor paşa bana bu mektubu verdi. Dedi ki götür falanca fırıncıya, oraya gidiyorum. Ya demiş sen boş ver, sen git evine, çoluğun çocuğun yanına git diyor. Ben mektubu götürürüm diyor. Vezir diyor kim benim mektupta ne güzel şeyler vardır. Kesin büyük bir mükafat vardır. Dur ben fırıncıya götüreyim diyor. Neyse vezir geliyor fırıncıya veriyor mektubu. Fırıncı mektubu açıyor. Bakıyor neler yazıyor. Sorgusuz sualsız oradaki işçileriyle beraber alıyor veziri, tak ateşin içine atıyorlar. Öbür gün oluyor. Neyse tekrar bu adam, bu gariban olan padişahın yanına geliyor. Padişahım diyor, doğruluk eninde sonunda kazanacak, yanlış eninde sonunda kaybetmeye mahkumdur diyor. Padişah ona bir tane altın veriyor ve diyor daha sen yaşıyor musun diyor, sana bir şey olmadı mı diyor. Yok paşam diyor, ben rahatsız değildim ki, hasta değilim, hayırdır niye, ben ne olacak bana diyor. Sen diyor mektubu götürmedin mi fırıncıya diyor paşa ona. Yok paşam diyor. Ben yolda giderken vezir önümü kesti, mektubu benden aldı, dedi sen evine git, ben bu mektubu götürürüm fırıncıya demiş. Ondan ben de verdim mektubu, o götürdü. He demiş paşa. Vezir diyor hak ettiğini buldu. Peki diyor bir şey merak ediyorum. Sen son zamanlarda yanıma geldiğinde benimle konuştuğun zaman ağzını burnunu siper ediyordun elinle, kapatıyordun. Neden? Paşam diyor. Vezir beni lokantaya götürüyordu. Orada çorba içiriyordu. Çorbada da sarımsak vardı. Sen rahatsız olmayasın diye, ağzımın kokusu sana gelmesin, sarımsak kokusu gelmesin diye ben ondan ağzımı kapatıyordum diyor. Paşa diyor, he, bunu da anladım diyor. Bundan sonra diyor sen benim vezirimsin diyor. Yani arkadaşlar, Doğruluk hiçbir zaman kaybetmez. Doğru insan kaybetmez. Tökezler, sendeler ama hiçbir zaman düşmez. Yanlış insan, yamuk insan ben hiçbir zaman düşmem diye şey yapar, yürür ama eninde sonunda o yamuk insan düşmeye de mahkumdur. Bu kaçınılmazdır.